Katliamı sözün ve insanlığın bittiği noktadır.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yılın ilk grup toplantısını yaptı. Gündeminde Reina katliamı vardı.
Bu terörist saldırının Elbap kuşatmasıyla bağı olduğu kadar Türkiye, Rusya, İran arasında Suriye'de hayata geçirilen ateşkes sürecinin ve yeni baştan kurulma çabası gösterilen bölgesel dengelerin payı vardır ve bu çok açıktır. IŞİD maşadır, Batı'nın şiddet ve cinayet aparatıdır. Türkiye'de içine alan Orta Doğu'daki emperyalist pis kurgunun tetikçilerinden birisi PKK-PYD ise diğerleri kesinlikle fetö ve IŞİD'dir.
Bahçeli grup kürsüsünden sert konuştu. Reina katliamının 15 Temmuz FETÖ'cü darbe girişiminin artçısı olduğunu söyledi.
1 Ocak 2017 Reina katliamı aslında 15 Temmuz fetö darbe kalkışmasının artçı sarsıntısıdır ve bunlar birbirlerine eklemlidir. Çıbanın başı okyanus ötesidir.
Terörle mücadelede birlik ve beraberlik vurgusu yapan Bahçeli, küresel cellatlara taviz vermeyeceğiz dedi.
Bu kanlı eylem aziz milletimize adi ve hayasız bir meydan okumadır. Biz bunu görüyor ve taraflarına diyoruz ki ne yaparsanız yapınız, Türkiye namerde el açmayacak, küresel cellatlara taviz vermeyecektir. Katiller için kaçış yoktur, kurtuluş yolları bitmiştir.
MHP lideri hiçbir ayrım yapmadan bayrak, vatan ve millet ortak paydasında buluşma zamanı gelmiştir dedi. Ortak paydaya saygı gösteren herkese el uzattı.
Bu ülke benim diyen herkesle uzlaşır, gönlümüzü açarız, ayrılıkta hayır yoktur. Gün birleşme günüdür, beklemeksizin bir olalım. Diri olalım, iri olalım. Türkiye'nin geleceğini birlikte inşa edelim.